Nasıl sevinecek şimdi Ahu?
Deli olacak, deli.
Ya veda meda derken yüreğine iniyordu kızın. Ben bunu bir arayayım ben.
Dur lan dur, geldik.
Şş, bu Gazanfer'i polise yakalattığımızı ilk ben söyleyeceğim ha.
Çocuk musun oğlum? Birlikte gidiyoruz işte. Nasıl sen diyeceksin lan? Sarı, hile yok. <laughs>
Ahu aç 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 aç!
Mekan!
Ahu!
Ahu!
E, niye açmıyor? Işık da yanıyor. Ahu!
İbo'dadır. İmran annede. Bir arayayım.
Ahu!
Ha.
Abi. Hay Allah'ıma bir şükür ya. Ne oldu bu grup? Gazanfer?
İçeride.
Nasıl içeride?
Nasıl nasıl içeride oğlum? Tıktırdık herif hapse işte.
Allah be Allah'ım. Harbi ya.
Dur bir dur. Ahu nerede?
Ahu evde evde işte aradı beni demin. Ben de geliyordum. Evde yani.
Nasıl evde ya? Çalıyoruz açmıyor işte. Ahu! Şş, ara bakayım bir Ümran anne ara sizde mi?
Ahu! Alo anne. Ahu orada mı? Yok yok tamam yok şey tamam. Tamam kapat.
Ya arasana bir cebinden.
Heh, arıyor. Ahum neredesin? Alo Ahu.
Ahu yok. Gazanfer olur mu?
Sarı ne oldu?
Dur bekle.
Bilal, Bilal yardım et. Bilal ne olur yardım et.
Ahu! Ahu!
Alo Ahu.
Ahu ben de... Polise öterseniz ölür o kadar.
Sarı. Sarı. Abi. Şş. Abi. Sarı. Geldi mi kendine?
Nasıl vurmuş herkesi? İpucu peki? Ya nereye gitmiş komiserim? Nasıl bir şey bilmiyorsunuz ya? Nasıl?
Neymiş? Neymiş herif neymiş?
Tamam sakinim tamam. Şimdi şey, olay yerine gideceğim ben. Bunun kaçtığı yere. Polis de peşinde. Onlardan öğreneceğim bir şey, o tamam. Yoldan arayacağım İrfan'ı. O da işin içinde mi ondan öğreneceğim. O da tamam. Sen de mahalleye git. Herkese sor. Bilen, gören kim varsa bilen koş! Koş Sarı koş!
Ben? Ben ne yapacağım ya? Sarı!